Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda gene biraz muhabbet edeceğiz. Yakında bu muhabbetler biraz azalacak. Normal videolara geçeceğiz. Hatta büyük konuşmayayım ama salı günkü videoyu muhabbet değil başka tür bir içerik olarak planlıyorum. Pazar günü short videosu geldi. Bu video cumartesi yayınlanacak. Yayınlamaya çalışacağım. Cumartesi yayınlayacağım bunu. Pazar günü bir tane short videosu olacak. Bir de salı günü uzun video olacak. Orada muhabbetli video düşünmüyorum orada. Bir konuşmuyorum ama. Bu aralar güzel gidiyoruz bence YouTube işinde. Neredeyse her gün video atıyorum, görüyorsunuz. Bugün de video gelecek. Bu video cumartesi yayınlanacak ama. Çekildiği günde video geliyor. Bu video cumartesi yayınlanacak. Bu arada onu açıklayayım. Videoları çektiğimden bir gün sonra yayınlıyorum. Aynı gün yayınlamıyorum genelde. Video çekiyorum, ertesi gün yayınlıyorum. Arkadaşlar bunun bilgisini de vereyim. Arkadaşlar diyorum ve biraz gelecek planlarımdan bahsedeyim. Ya da başka şeyler yapalım, muhabbet edelim. Biraz muhabbet edelim diyorum. Biraz muhabbet olsun konu başlığımız. yirmi yaşındayım arkadaşlar. Bir ay kaldı doğum günüme. Bir ay yakınımız, bir ay Eylül'ün yirmi ikisi doğum günüm. Bir ay kaldı doğum günüme. yirmi bire gireceğim. Üniversite diyenlere yok diyorum. Liseyi bitirip direkt bu işe başladım. Abone sayılmaz ama liseyi bitirdim. Eylül gibi bu işe başladım. Mesela hiçbir zaman düzenli atmadım ama şu aralar düzenli atıyorum. iki bin on dokuz Eylül'de başladım bu işe ben. Bilenler bilir. O zamana kadar buraya kadar, o zamandan beri buraya kadar yol kat etmişiz. Ne diyeyim? Bu kadar da bana bilmiyorum, hak ediyor muyum ama videoları o kadar sık atmıyorum önceden ama bilmiyorum. Sizce hak ettiğim yerde miyim? YouTube olarak. Bence olmadığımı düşünüyorum. Biraz daha ileride olabilir. Bu aralar olmadığımı düşünüyorum. Önceki videolarda ama o kadar sık video atmıyorum. Video atıyorum ama o kadar sık atmıyorum. Arkadaşlar. O yüzden onlardan olabilir ama şu an hak ettiğim yerde olduğumu düşünmüyorum. Haftanın kaç günü video atıyorum. Gördüğünüz gibi saldan beri düzenli video atıyorum.
Bir beğenip abone olursanız mutlu olurum. Hak, etti, hak, hak ettiğim değeri verin bana. Zaten salı günü konuş muhabbetleri, muhabbet değil. Ama bir video düşünüyorum salı gününe. Challenge olur, başka bir şey olur. Muhabbet olmayacak sadece. Öyle planlıyorum arkadaşlar. Öyle bir günüm. Bugün bir günü biraz geçe videosu gelecek. Video yayın gelecek. Arkadaşlar. Onu da akşam izlersiniz. Onu izlemiş, bunu bu yayınlandığında belki de onu izlemiş olacaksınız. Video yayınlandığında onu izlemiş olacaksınız. Bugün hava güneşli arkadaşlar. Güzel bir hava var. Ama ben buradayım, gördüğünüz gibi evdeyim. Ben genelde evdeyim zaten. Genelde dışarı çıkmam. Videolar diye, videolar diyebilirsiniz. Hep böyle video çekiyor diye. Zaten genelde dışarı çıkmadığım için öyledir. Normal hayatımı yansıtmak için yapıyorum onu. Genelde dışarı çıkmam. Videolarda evde çekeyim diyorum. Normal hayatımı yansıtmak istiyorum arkadaşlar size. O yüzden diyorum. Daha videolar çekecektik ama onları bilmiyorum. Yakında bir doğa videosu gelebilir, gelmeyebilir. Bu konuşmuyorum. Hep aynı yere gittiğim için pek şey yapmadım doğa videolarını. Hep ormanın yanına gidiyorum. Dört kere çektim. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Doğa videoları kaç tane var zaten. Köyümü gezeceğim videosu da var. Arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Bu arada iki video, bir tane eski videolarda bir daha çok kötü yorumlar geldi. Haklılar ama onlarla ilgili açıklama da yapayım. Videoda konuşmayı, normalde konuşmayı biraz söktüm yani. Ben öyle düşünüyorum. Şu anda iyi düzgün konuşuyorum. Sadece o videoya bakarak kıyaslamaları bilmiyorum. Önce yanlıştı. Diğer videolarımı izleyip baksalardı normal konuştuğumu anlarlardı. Gördüğünüz gibi şu an normal konuşuyoruz sizle. Diğer videolara baksalardı sadece o videoları değerlendirmeselerdi iyi olurdu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram, TikTok ve Twitter adreslerimden takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında var. Hakkında kısmında linkler var. Sizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.